Merhaba arkadaşlar, e, Minecraft'ın beşinci bölümüne karşınızdayım. E, hatırlarsanız en son ağaç evi yapmıştık. Sonradan da video bitirmiştik. Yani ağaç evi devam ediyorduk. E, şu anda e, ağaç eve devam edelim. Şöyle kıralım şunlar. Bunlar gereksiz. Onun sesini şöyle iki yapmak istiyorum. Şöyle kıralım şunları. Yollar hep ağaç olacak çünkü. E, şöyle şunları düzelim. Bu bölüm tarlaya da bakacağız. Tarlayı bitirelim artık. Hatta şöyle yapalım, bir dakika. Geliyorum. Ee, şimdi ee, şunu aşağı inelim. Kürek var mı? Varmış. Ama yetmez bu. Daha neyse. Şurada kum varmış zaten. Ee, şuradan. Hem şunun etrafını açmış oluruz. Tamam mı? Şöyle. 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 Şöyle gidip biz bir e, şey yapalım. Kürek. Şöyle yaptık küreğimizi. Arkadaşlar ne yapacağımı anlamışsınızdır büyük bir ihtimal. Cam yapıp üstünü onunla kaplayacağım. Evet. Şöyle. Cam yapıp üstünü cam kaplayacağım işte. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, bölüm ağaçımı bitirmeyi düşünüyorum. Sonra da sonra bitirmeyi düşünüyorum işte. Evet. Şöyle. Şunları kazalım. Yeter ya bu kadar. Tamam yeter. Şöyle. Hmm. Azıcık daha kazalım ya. Tamam azıcık daha kazalım. Anam kum taşı bloğumuş. Şöyle. Şöyle. Şöyle kumları kazalım. Hem bunun etrafını genişletmiş, genişletmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar video like atmayı unutmayın. Sadece iki saniyenizi ayırıp video like atarsanız çok sevinilmiş ve mutlu etmiş olursunuz. Şöyle. Şöyle. İki tane var, tamam. Yeter değil mi? Koyalım.
Şimdi yiyelim. Ağaç eve devam edebiliriz. Ağaç eve devam edelim. Şimdi böyle çıkıyoruz. Böyle çıktık mı? Sonra şunları böyle kaba gözüküyor. Şöyle. Sonradan da şu ağaçları kesiyoruz. Şunları, bunları e, meşe ağacı olacak. Hmm, şöyle güzelce ne kaplıyoruz. Şunları kesiyoruz. Şöyle. Biz be, bence bir gidip yatalım. Aynen, bir gidip yatalım. Ee, şöyle gidip bir yatalım. Aynen yatalım be. Arkadaşlar kanala abone olmadıysanız e, abone olmayı da unutmayın. E, evet şimdi gidelim. Hmm, şöyle gidelim. Arkadaşlar bu video kısa olabilir. O yüzden kusura bakmayın. E, video e, stoplamam gerekiyor. Yine şehir dışına çıkacağım. Yani bir kere daha çıkacağım. O yüzden de video stoklamam gerekiyor. Aslında biz buraya böyle kökten baş yapalım aynen ya. Bu böyle olmaz çünkü. Aynen bu, bu böyle olmaz. Biz gidip bir tane daha makas yapalım. Şöyle. Biz niye gidip makas yapıyoruz ki? Aynen. Biz niye gidip makas yapıyoruz ki? Şöyle. Şöyle. Lan sakin. Şöyle. Aynen. Dediğim gibi arkadaşlar bu video kısa olabilir. O yüzden de kusura bakmayın. Video hemen stokluyorum. Şimdi şunları şöyle şöyle toprakla çıkaralım. Aynen. Şöyle. Şöyle aynen. Bu, arka, bu arada arkadaşlar e, diye önceki bölümde dediğim gibi ileriki bölümlerde ne yapmamı söylerseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Çünkü hani e, bir bölüm gidikçe yani o bölüm e, bir şey yapmakta gidiyor yani. Video, ve video da gidiyor. Şimdi şunları kazdık mı? Aynen. Oo, yani bura kötü oldu. Ee, belki ilerleyen bölümlerde yani şey yapabilirim arkadaşlar. Denizden kil bulabilirsem böyle kilden tuğla yapıp öyle de yapabilirim. Tuğlalı ev çok güzel olur öyle. Ee, şimdi Biz bunu bitirdiğimize göre biz bir tarla yolunu yapalım ve tarlanın üstünü kaplayalım. Bir dakika, şimdi bir yandan tarlayı da halledelim. Aynen. Şimdi sen pişiyor mu? Bir şöyle bir fazlalıkları bırakalım. Tamam mı? Merdiven, tüy, kova, toprakları bırak. Şunlar fazla. Şunu ekeriz. Çapa dursun. Şunları bırak. Tabii arkadaşlar öbür bölümlerde çeşit düzenleyeceğim. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Hmm. Tamam, yeter o kadar. Şunu da koy. Cam koyduk mu biz onu? Yok, koymuşuz diye. Şimdi biz hmm, e, tarlaya gitme yolunu yapalım. Şimdi şu, şuradan bir gidebiliriz. Evet, şurada. Yanımda toprak var değil mi? Böyle. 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 Aynen. Şunlar hep merdiven olacak. Şöyle. Aynen. Şöyle. Tamam ya, güzel olur. Şunları da toprakla kapladık mı? Şöyle. Şöyle düz bir şey olmuş olur. Olsun ya, güzel oldu. Aynen aynen. Biz bir, bir bakalım. Merdiven yapalım. Ee, şöyle gidelim bir. Şöyle. Um, tahta tahta tahta. Tahta yok mu? Ha, varmış lan. Bunun içerisindeymiş. Şöyle. Bir dakika. Ee, ya mouse, işte mouse'un sorun var arkadaşlar. Şunu yapmıyor. Allah Allah. Neyse, yapmayacağım. Ha? Tamam ve oh. Şöyle. Şöyle yaptık mı? Şöyle. Yetmez. Aynen. Şunu yapalım.
Şöyle iki bir üç altı, aynen bir tane daha yapalım. Şöyle şöyle tamamdır. Sonra şu camları koyalım. Şöyle çıkalım. Ee, şöyle gidelim bakalım. Arkadaşlar dediğim gibi video montajlıyorum. O yüzden bu video kısa olabilir. Kusura bakmayın. Yani işte ne yapacaksınız? Şöyle. Yani buraları da güzel bir şey yapmayı düşünüyorum. Şöyle. Tamam mı? Fazla yapmışız lan. Aynen fazla yapmışız. Hmm. Şöyle. Şöyle. Aynen. Şöyle yapalım. Yetecek mi bize? Yeter yeter. Bu artar bile. Aynen. Ee, şöyle şey yapalım. Şöyle. Tamam. Böyle iyi oldu ya. Aynen tamam. Böyle iyi oldu. Tamam. Şeyimizi de yiyelim. Ee, camlar ısınana kadar da biz kapatalım bakalım, yetmezse bir blok yukarıdan yapacağım. Şimdi şöyle yapacağım yani. Şu etrafını bir açalım. Şöyle etrafını bir açalım. <clears throat> Aç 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 aç. Aç. Şöyle bir dakika. Şurayı da aç. Aynen şöyle aç. Ee, aç. Hmm, aslında şöyle bir blok kaplasak iyi olur aynen. Şöyle. Tamam böyle iyi. Şimdi biz böyle yaparsak. Çok boşluk oldu. Şöyle yapmamız gerekiyor.
Böyle de güzel olmadı ya. Şöyle yapalım. Ee, arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, oda baskın edim. Hemen geldim. Ee, şöyle. Bir dakika ya. Oyun sesim yok. Bir dakika, ben oyun sesini açıp hemen geliyorum. Ediyoruz. Ee, ya oyunun sesi gitti. Neyse arkadaşlar. Ee, video bitirmeyeceğim. <laughs> Neyse arkadaşlar, yine video bitirecekmişim gibi oldu. Şimdi e, arkadaşlar e, oda baskın ettikten sonra hemen video devam edemedim. E, şimdi şunlar pişsin. Ya kömürümüz yok ki. Ana. Şunları koyalım bari. Hadi koy ya, şöyle koy. Şimdi biz bir yatalım. Tarlayı bitirelim ve videomuzu sonuna gelelim arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle tarlayacağım, ne kadar gider gidelim şimdi. Ee, tarla çok aşağıdan mı oldu? Lan tarlama girme. Şöyle gel gel sen de öl. Tamam. Hmm, şöyle. Ya şöyle toplayabilir miyiz mesela? Tarlaya girmiş. Anam. Oyun drop girdi. Anam. Oo, oyun drop girdi. Oo, oyun drop girdi. Niye oldu böyle? Şimdi böyle olsa toplayabilir miyiz? Toplayamayız değil mi? Yok, imkanı yok. O zaman bir yüksekten daha yapacağız. Şöyle. Anca böyle. Değil mi? Aynen. Tamam, böyle kaplayalım. Sen bir öl be. Zaten şöyle videomu atacağım. Hemen renderını yapacağım arkadaşlar. Videomuzun da sonuna geleceğiz. Şöyle. Şöyle. Anam yanlış koyduk. Anam oyun niye drop giriyor? Şöyle lan. Yalnız bu nasıl bir şey oldu lan? Ana ben yapamadım. Neyse ben bunu video dışında yaparım artık. Azıcık daha kum toplarım. Aynen video dışında yaparım ben bunu. Hmm, şu camları olduğumu ben bari ağaç evi bitireyim. Yani bu bölüm boş gitmesin. Yani değil mi? Bölüm boşuna gitmesin bari. Şöyle.
Şöyle kıralım şunları. Şöyle. Şöyle. Düşün bakalım. Bari yani bu bölüm başlığı çıksın hem de. Var ya kısa mı oldu diyeceğim de bayağı sürecek yine. Montaj yine çarpacak. Hmm, şunları kır. Şöyle kır kır kır. Evet şöyle kıralım. Dediğim gibi arkadaşlar, e, bu bölüm bitirmesem bile öbür bölüm kesin bitecek bu ağaç ev. E, bu bölüm tarla bitmese bile öbür bölüm yüzde yüz bitecek. E, bir de ne diyecektim? Hani Creeper patlayınca şey, Allah oyuna durup girdi. Heh, tamam. Aslında videoda iyi çekiyorum. Ben altmış F P S çekiyorum. Ama niye böyle oldu? altmış F P S çekiyorum videoyu. Allah Allah. Şu, yani şuralar tertemiz olacak. Şöyle makas temizleyelim. Makas bitiriyor. Şöyle. Şöyle. Aynen. Şöyle. Şöyle kas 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 kas. Hmm, Allah. Yere bakınca bir şey olmuyor. Normal bir şey yok. Şu anda altmış F P S. Aynen. De, niye böyle oluyor? Aynen ya. Niye böyle bir şey oluyor acaba? Yere bakınca oluyor. Şunu da bitirelim şöyle. Şöyle. Şöyle aynen. Nasıl bir şey olacak? Ee, bir dakika. Biz yerdekileri toplayalım. Gidelim şöyle. Ama yalnız var ya, bugün iyi bilgisayarı zorladım ha. Yani iki üç video montajladım, video attım. Video montajladım, video çektim. Bir de bir tane daha video çekiyorum. İşte yapacak bir şey yok. YouTube böyle zor be. YouTube. Çocuklara YouTube. Neyse su kesiminden sonra ağaç evi yapmaya devam edebiliriz. Hmm, şimdi şöyle çıkalım. Tamam mı? Şöyle katlayalım. Şöyle, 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 şöyle katlayalım. Bari videonun başlığı çıksın. Yani <laughs> videonun başlığı çıksın. Şöyle tamam. Zaten bunlar hep ağaç olacak.
Arkadaşlar e, bir videomuzun sonuna gelelim. E, çünkü şimdi bunu bitirip e, bu bölümü tamamlayan videoyu çekeceğim. E, çünkü şehir dışına çekeceğim dediğim gibi e, bu videoyu hemen çekip montaj e, renderleyeceğim. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.